Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tablet modu nasıl yapılır onu anlatacağım. Normalde ben böyle videolar çekmem. Fakat YouTube videolarını izledim. Adamlar gerçekten sizi bir saat uğraştırıyor. Ben sizin bir saat uğraşmanızı istemediğim için en kolay yöntemi size söyleyeceğim. Maksimum on dakikanızı alır gerçekten. Ben bir dakikada yaptım o günü. Ciddi söylüyorum. Şimdi size anlatıyorum. İlk öncelikle oyuna giriyoruz. Şimdi hocam bunu reddedelim. Şuradan Game Lab'a giriyoruz. Buradan ayarlar sekmesine basıyoruz çizgiden. Sonra buradan motor ayarlarına basıyoruz. Burada aşağı iniyoruz. Heh, buraya çözünürlük ayarlarını yapacağız. Tablet, tablet modu böyle yapılır. Özelleştir. Buraya görün şey yazacaksınız işte. bin iki yüz seksene bin yirmi dört. Siz bunu yazın. Beni dinleyin, bunu yazın. Ben bunu istemiyorum. Tablet modu böyle yapılır çünkü. Tablet modunda aslında bir sürü çözünürlük şey var ama ben bunu kullanıyorum. Bence en iyisi bu. Sonra bunu kaydediyoruz. Ardından buraya geliyoruz. Burada arama çubuğuna ekran çözünürlüğünü değiştir yazıyoruz. Bende zaten var. O yüzden ben hemen buraya tıklıyorum. Bunu yazdıktan sonra GameLoop'a yazdığımız çözünürlüğün aynısını bulacağız. Bu. Bunu yazıyoruz. Sonra da değişiklikleri koruyoruz. Evet, görüntü kalitesi birazcık değişiyor ama hiç sıkıntı değil. Zaten sadece bunu P U B G oynarken yapacaksınız. Bunu yaptıktan sonra bir dakika, şimdi bir oyundan çık gir yapmamız lazım. Ben oyundaydım çünkü. Evet. Şimdi oyuna yeniden girelim. Girene kadar. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Ardından şimdi yapacağımız şey, e, tablet modu şu an oldu, haberiniz olsun. Tablet modu şu an mükemmel bir şekilde çalışıyor. Fark ettiniz zaten, bakın nasıl oyun falan kalınlaştı. E, ardından size şöyle şey açalım. Eğitim sahası açalım. Eğitim sahasında ayarları yapacağız şimdi. Çünkü şu an oyunumuzun ayarları bozuldu. Tablet modunu alacağız. Şimdi onu hemen size yapacağım. Bunu normalde YouTuber'lar bir saatte falan yapıyor. Ben hemen iki dakikada yapabileceğimize inanıyorum. Çok iyi olacak. Eğer yaptığım adamların hepsini yaparsınız. Hemen bitirirsiniz. Bakın şu an mesela ben sadece yürüyebiliyorum. Q basıyorum, E basıyorum, bir basıyorum, iki basıyorum. Bak hiçbir şey çalışmıyor. Sadece sol tık ve yürüme çalışıyor. Başka hiçbir şey çalışmıyor arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl düzelteceğiz? Hemen giriyoruz kardeşim. İzle. Burada. Ee, dur şöyle yapacağız. Hemen C T R'ye basalım. Hemen şuraya açıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Böyle yukarı kaydırıyoruz. Ardından buradan ayarlar sekmesine giriyoruz. Ardından buradan yine aşağı iniyoruz. Burada tablet hakkında var. Buraya giriyoruz. Bu arada bekle, şöyle yapalım. Aynen. Heh, şöyle yapalım. Burada tablet hakkında giriyoruz. Buradan aşağı iniyoruz ve derleme numarası var. Buraya birkaç defa basın. Şimdi ben basıyorum ama ben de zaten geliştirici olduğum için. Siz birkaç defa bastıktan sonra size şey diyecek. Artık siz bir geliştirici, geliştiricisiniz gibi bir şey diyecek. Onu dediğin buradan geriye basıyoruz. Ardından geliştirici seçeneklerine giriyoruz. Öyle bir sekme açılacak. Burada aşağı inelim. Yavaş yavaş iniyoruz. Çünkü bu size en kolay En kolay yöntem bu. Konuşamadım bak. Buradan hafifçe dokunmayı gösteri açıyoruz. Ha. Şimdi bunu neden yaptık? Bak şimdi oyuna girdik. Bak gördünüz mü? Artık ekranda mesela W A S D yapıyorum. Böyle ekranda mavi top çıkıyor. Bu sayede yani daha kolay olacak, size anlatacağım. Şimdi bak mesela F'ye basıyorum. F nedir? Araçtan inmedir. Mesela en örnek verdim. Hatta size şöyle anlatayım, bekleyin. Mesela sol tık basıyorum. Evet, sol tık çalışıyor. Sağ tık basıyorum. Bak şu an sağ tık basıyorum. Ne oluyor? Ekranda bir tane şey çıkıyor, görüyorsun değil mi? O yüzden ne yapacağız biliyor musun? S- sağ tıkı alacağız. Oranın çıktığı yere koyacağız. Bak şu an sağ tık oldu. Mesela bak şimdi mesela göstereyim. Şimdi elime silah alayım. Evet, artık sağ tık çalışıyor, gördünüz. Sağ tıkı oranın üzerine koyuyoruz. Daha bitmedi. Devam ediyoruz. Sonra başka ne vardı mesela? Q. Q neredeymiş? Q ile E. Bakın Q ile E'ye basıyorum. Q'yu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Şöyle azıcık daha şuraya. Şöyle aynı. E'yi alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Şimdi bak izle. Q bastım oldu. E bastım oldu. Aynen işte böyle böyle devamını da yapacağız. Dediğim gibi mesela tab basıyorum. Tab güzel çalışıyor. Mesela bir iki çalışmıyor. Neden? Çünkü bir şurada. Aynen iki. iki de şurada. Yapamadım dur. iki de burada. Neyse arkadaşlar, ardından mesela birinci şahıs çalışıyor. Güzel. Sonra F üç basalım. F üç çalışmıyor. F üç basınca bizi nereye atıyor? Butonları özelleştirelim bakalım. F üç basınca bizi şuraya atıyor. O zaman F üçe gidiyoruz. F üç neredesin F üç? Heh. F üç şurası. Aynen. Mesela şimdi F üçü bastık. İzle.
Watch out!
Oldu.
Watch out!
Görüyorsunuz.
Watch out!
Şu an F üçe bastım, oldu.
Watch out!
Ardından gidelim. Başka ne kaldı? Başka da bir şey kalmadı ya. Ha, şunlar var, doğru bak. Bunu unutmuşum. Mesela, dur bir deneyelim onu. C basıyorum olmuyor. Z basıyorum olmuyor. Space basıyorum olmuyor. Tamam, şimdi bunları yapalım. Şimdi space basınca bizi nereye atıyor? Buraya atıyor. O zaman space bizi buraya atalım. Bu arada arkadaşlar tuşların gözükmesini istemiyorsanız opaklığı yüzde bir gibi bir şeyler yapın. yüzde bir. yüzde iki. Onlar olur. Onlar da size tavsiyem. Tuşların gözükmesini istemiyorsanız. Ha. Şimdi yaptım mesela C basıyorum. Olmadı. Evet, neden? Neden diye sor. Üstün zekalı opaklığı yüzde sıfır yapmışız. Opaklığı her zaman yüzde bir olsun. yüzde sıfırda çalışmıyor.
Gerçekten bunu hangi var yemez yaptı bilmiyorum. Ha. Evet, şimdi çalıştı. Ben yapmışım. Başka kim yapmış? Heh. Bunlar da çalıştı. Neden? Az önce neden çalışmadı anlamadım. Ama şu an çalışıyor. Tamam. Her şey şu an düzgünce çalışıyor. Sonra başka bakalım. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı herhalde ya. Başka önemli bir şey yok. Başka önemli bir şey varsa siz ayarlarsınız zaten. Sizin. Benim için bu kadar yeterli. Sonra bunu yaptık. Şimdi bitti mi diyeceksiniz. Hayır, bitmedi tabii ki de. Ee, bir de B, bu arada şunlar şeyler var. Oto, şunları falan ayarlamak gerekiyor. Ama ben devam etmeyeceğim. Siz onu halledersiniz. Onu da nasıl yapacaksınız? Böyle mesela şuraya basıyorsunuz, B basıyorsunuz. Aynen bak, onlara göre ayarlayacaksınız. Çok zor bir şey değil, yaparsınız bence. Ardından şimdi arabaya gelelim. Arabaya bakalım. Araba. Arabanın şey çalışıyor bende. Bakın. Neden çalışıyor diye sorarsanız. Çünkü araçlarda ben bunu kullanıyorum. Eğer bunu kullanırsanız W A S D'si çalışır. O yüzden siz de bunu kullanın. Fakat diğerleri çalışmıyor. E ne yapacağız o zaman? Onları yapacağız. Mesela Q basalım. Q neredeymiş? Q buradaymış. E neredeymiş? E buradaymış. Sonra C nerede? C burada. C burada kalsın. G diyor. G ne olsun? Korn olsun G. Şu an tamamen sağladım G'yi. Fren de space'tir. Freni de buraya koyduk. Başka ne kaldı? Otomatiğe bir tuş atamanız lazım. İsterseniz otomatiğe bir tuş atayabilirsiniz. Şimdi bu ayarları da yaptık. Ha, bir de, bir de shift kaldı. Pardon, shift yapmadık. Eyvah Tufan eyvah. Shift yapamadım. Neden? Shift'i yanlış yere koyduk. Dur bir dakika, araçlar. Özelleştir. Shift'e şöyle koyacağız. Aynen. Artık bakın shift'e çalışıyor. W A S D çalışıyor. Boşlukta çalışıyor. Korna da çalışıyor. Aynen. Araçtan deneyebiliyoruz. Aynen, bitti. Araç kontrolünü de yaptık. Başka da bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu kadardı. Ya ben bu videoyu mesela kaç dakika sürmüş? Çok merak ediyorum. Bir dakika bakacağım. on bir dakikada yapmışız. Ben normal, hayır aslında hayır, bu normalde sekiz dakika falan sürdü bu arada. Ben sadece e, minik bir işim çıktığı için A F K kaldım. Yani keseceğim buraları. Göreceksiniz, çok kısa sürecek. Video tamı tamına sekiz dakikada yedi dakikada falan yaptık. Bazı YouTuber'lara bakıyorsunuz amına koyayım. Geri zekalar gelmiş on dakika ya on dakika demişim. elli dakika kırk dakika uğraşıyor yani. Ben çok sinirim bozuldu buna. Ayarda mesela şurada şundan rahatsız olabilirsiniz. Evet, gayet normal. Eğer bundan rahatsız oluyorsanız gidiyorsunuz abi. Yeniden kapatabilirsiniz öğrettiğimiz gibi. Buradan geliyorsunuz. Geliştirici seçenekleri. Nerede şimdi onu arayacağız? Ha, hafif mesela kapadık. Bitti abi, bu kadar. Bu benim ilk videomdu. Eğer isterseniz yüz yirmi F P S nasıl yapılır onu da gösterebilirim. H D R, Ultra H D R yüz yirmi F P S. Config bir tane. Çok güzel bir şey. Mesela ben size yüz yirmi F P S diye yorumlarda isterseniz ben gösteririm. Yorumlara yazmanız yeterli. Hoşça kalın, bay bay.